Dizisinde Burak Özçivit'le oynadığınız zamanlar Burak Özçivit'i kıskandığınız doğru mu? Böyle bir söylemler çıkmıştı.
Deliriyorum Burak Özçivit için. Burak gerçekten çok yakışıklı, çok yetenekli bir çocuk. Onun kadar iyi olmak isterim. Öptüm sizi.
Peki, teşekkürler.
Gerçek Fragman TV YouTube kanalına ücretsiz abone ol, ilk sen izle.
Dizisinde Burak Özçivit'le oynadığınız zamanlar Burak Özçivit'i kıskandığınız doğru mu? Böyle bir söylemler çıkmıştı.
Deliriyorum Burak Özçivit için. Burak gerçekten çok yakışıklı, çok yetenekli bir çocuk. Onun kadar iyi olmak isterim. Öptüm sizi.
Peki, teşekkürler. Dizisinde Burak Özçivit'le oynadığınız zamanlar Burak Özçivit'i kıskandığınız doğru mu? Böyle bir söylemler çıkmıştı.
Deliriyorum Burak Özçivit için. Burak gerçekten çok yakışıklı, çok yetenekli bir çocuk. Onun kadar iyi olmak isterim. Öptüm sizi.
Peki, teşekkürler. Dizisinde Burak Özçivit'le oynadığınız zamanlar Burak Özçivit'i kıskandığınız doğru mu? Böyle bir söylemler çıkmıştı.
Deliriyorum Burak Özçivit için. Burak gerçekten çok yakışıklı, çok yetenekli bir çocuk. Onun kadar iyi olmak isterim. Öptüm sizi.
Peki, teşekkürler. Dizisinde Burak Özçivit'le oynadığınız zamanlar Burak Özçivit'i kıskandığınız doğru mu? Böyle bir söylemler çıkmıştı.
Deliriyorum Burak Özçivit için. Burak gerçekten çok yakışıklı, çok yetenekli bir çocuk. Onun kadar iyi olmak isterim. Öptüm sizi.
Peki, teşekkürler. Dizisinde Burak Özçivit'le oynadığınız zamanlar Burak Özçivit'i kıskandığınız doğru mu? Böyle bir söylemler çıkmıştı.
Deliriyorum Burak Özçivit için. Burak gerçekten çok yakışıklı, çok yetenekli bir çocuk. Onun kadar iyi olmak isterim. Öptüm sizi.
Peki, teşekkürler.